Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Battle of the Ice, Aus.
1 numara, son yarışında iyi bir performans sergileyerek birincilik elde etti. Jokey ile iyi bir uyum yakalayarak sahada dikkat çekici bir yarış çıkarma potansiyeline sahip.
Scorched Lane, Aus.
4 numara, son 5 yarışında sürekli olarak iyi dereceler elde etti. Stabil performansı ve deneyimi ile öne çıkan bir seçenek.
Larkin, NZ.
2 numara, geçmişteki dereceleri ile üst sıralarda yer alma potansiyeli yüksek bir at. Joker'inin yetenekleri ile zorlu rakipleri geride bırakabilir.
Thinkin' of Rio, Aus.
5 numara, saha deneyimi ile dikkat çekiyor. Daha önce büyük yarışlarda boy göstermiş olması ona avantaj sağlayabilir. Clyde Bank Robert, Aus. 1 numara, önceki yarış sonuçlarına göre, son zamanlarda daha iyi performans sergileyen bir yarışçı. Son iki derecesinde ikinci sırada yer alması dikkat çekici.
Digger's Aim, Aus.
2 numara, son yarışlarda etkileyici bir performans sergiledi. Hızlı başlangıç yapma yeteneği ile öne çıkabilir.
Just Landed, Aus.
3 numara, son derecelerde istikrarlı bir performansa sahip. Geçmişte daha yüksek sıralamalarda yer alarak potansiyelini gösterdi. Kazungula, Aus. 4 numara, geçmişteki birkaç yarışında üst sıralarda yer almış olması dikkat çekici. Dikkatle izlenmesi gereken bir at.
Silver Pledge, NZ.
5 numara, yarış geçmişindeki bazı iyi sonuçlarla dikkat çekiyor. Ayrıca son yarışındaki dördüncülüğü, potansiyelini gösteriyor.
Lenny the Bull, Aus.
6 numara, son yarışlarındaki dereceleri pek tatmin edici değil. Fakat geçmişteki performansı ile sürpriz yapma ihtimali var.
Thunderhawk.
10 numara, son yarışlarında ikinci ve üçüncü dereceler elde etmiş olması, performansının artırdığına işaret ediyor. Hızlı bir çizgi yakaladı ve bu savaşta öne çıkma potansiyeline sahip.
Brutal Eyes.
2 numara, geçmişteki 3 yarışındaki üst sıralar, rekabetteki dayanıklılığını ve hızını gösteriyor. İyi bir başlangıç yapabilirse, kazanma ihtimali yüksek. Lenistar, 4 numara, son yarışlarında dikkat çekici sıralamalar elde etti. Hızlanma potansiyeli ile dikkat çeken bir diğer isim. Yarışın gidişatına göre sürpriz yapabilir. Arsenal'e, 1 numara, ilk 5 sıralarda tutunmakta zorlanmış olsa da, bu sefer daha iyi bir sonuç alma şansı var. Kaliteli jokey ile birlikte şansını artırabilir.
Luddington.
6 numara, geçmiş yarış performansı istikrarlı fakat üst sıralara ilerlemek için ekstra bir çaba göstermesi gerekiyor. Ama şansının yaver gitmesi durumunda ilginç bir sonuç elde edebilir.
Orovero, 1 numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, özellikle son koşusunu kazanmasıyla dikkat çekiyor. Güçlü bir jokeyle destekleniyor ve pistteki tutumu oldukça iyi. War Party, 4 numara, geçmişteki dereceleriyle dikkat çeken bir diğer at. İlk sırayı yakaladığı koşul, durumunu oldukça olumlu gösteriyor ve belirli bir deneyime sahip.
Grouse Mountain.
6 numara, son zamanlarda formunu yakalayan bu at, birçok yarışta iyi dereceler elde etti. Jokey'inin tecrübesi de ona avantaj sağlayacak. Jude Moore Street, 5 numara, yaşı itibariyle tecrübeli bir isim. Önceki dereceleriyle üst sıralarda yer alma potansiyeli taşıyor ve bu yarışta dikkate değer bir performans sergileyebilir.
Wild Dancer.
3 numara, son iki koşusunda iyi sonuçlar elde eden bu at, özellikle bahsettiği son birinciliğiyle dikkat çekiyor. Formda bir yarış dönemi geçiriyor.
Royal Hill.
2 numara, çeşitli yarışlarda kazandığı derecelerle potansiyelini ortaya koyan bir at. Son yarışındaki performansı, onu bu yarışı kazanma şansına sahip bir koşucu yapıyor. Tıstım, Aus, 1 numara, daha önceki performansları oldukça başarılı. Son yarışında elde ettiği birincilik, ona büyük bir avantaj sağlayabilir. Şansının yüksek olduğunu düşünüyorum.
Ice Chocolate, Aus.
5 numara, son dönemdeki stabil dereceleriyle dikkat çekiyor. Sık sık üst sıralarda yer alması, onu potansiyel bir kazanan yapıyor.
Duchess of Argyle, Aus.
10 numara, önceki yarışlarındaki dayanıklılığı ve yükseklik performansı, onu bu yarışta dikkate değer bir seçenek haline getiriyor.
Butternut Princess, Aus.
3 numara, geçmiş dereceleri göz önüne alındığında, potansiyeli yüksek, özellikle son yarışında gösterdiği performans umut verici. Adelant, NZ, 2 numara, son yarışlardaki çarpıcı dereceleri ile dikkat çekiyor. Onun bu yarışta sürpriz yapma olasılığı oldukça yüksek.
Aspen, Colorado.
3 numara, son yarışlarında gösterdiği üst düzey performans ve geçmişteki sıralamaları ile dikkat çekiyor. İyi bir başlangıç yaparsa kazanma olasılığı yüksek.
Privileged Son.
2 numara, son zamanlarda istikrarlı bir şekilde iyi sonuçlar elde etti. Hızlı bir şekilde öne çıkabilirse, yarışta ön plana çıkma şansı var. Jai Kayon, 6 numara, son yarışındaki performansı ile dikkat çekti. Eğer bu formunu devam ettirirse, zafer elde etme ihtimali bulunuyor.
Bower Boy.
7 numara, yanında tecrübeli jokeyi ile birlikte mücadele ediyor. Geçmişteki iyi sıralamaları onu öne çıkarıyor.
Real Sensation.
5 numara, geçmiş yarışlarındaki dalgalı performansı, dikkat edilmesi gereken bir rakip olduğunu gösteriyor. İyi bir jokey ile start alacak olması avantaj.
Enzedir, 7 numara, yarış geçmişindeki yüksek sıralamaları ile dikkat çekiyor. Son dönemdeki formu da çok iyi. Özellikle ilk sıradaki derecesi önemli bir avantaj sunuyor.
Split.
4 numara, son yarışlarında sürekli olarak üst sıralarda yer aldı. Deneyimi ile bu yarışı kazanma ihtimali yüksek. Save Forme, 6 numara, önceki yarışlardaki performansı göz önüne alındığında, potansiyeli ile dikkat çekiyor. Farklı taktiklerle iyi bir sonuç alabilir.
Slain.
2 numara, iyi bir form grafiği sergiliyor. Sürekli olarak iyi sıralamalarda yer alması, yarışta sürpriz yapma ihtimalini artırıyor.
Mariota.
5 numara, son yarışlarındaki performansı oldukça etkileyici. Potansiyeli ile güçlü bir rakip olacaktır. Avlıbor, 3 numara, deneyimli bir at olarak, bir anda sürpriz yapma potansiyeline sahip. Sürekli yarış deneyimi avantajını kullanabilir.